Merhaba arkadaşlar, ben Onur, bugün sizlerle bir dakika. Bugün sizlerle e, Grand Theft Auto üç başlıyoruz. Kısaltmasını baş harflerle görürsünüz zaten. Bir dakika, bilgisayar açtım. Şöyle bir, bir dakika bilgisayarla uğraşacağım. Fazla çalmayacağım. Ara sahne izlerseniz izleyin, biraz işim var. Neyse neyse hemen hemen. <laughs> İşte G T A Grand Theft Auto. Video ses çıktıysa kusura bakmayın. İşte Grand Theft Auto G T A'ya başlıyoruz. Hemen şöyle arabamıza binelim. Birazcık işim vardı, Skype kayıp falan. Böyle gidiyoruz. Ortam ortam aç da. Şöyle birazcık müzik de aç. Şu e, sesleri. Bir dakika, geliyorum ben hemen. Devam ediyoruz. Hemen şöyle. Hop. Evet evet artık şey yapmayacağım. Şöyle geçelim. Evet. Ev mi bura? Şaka ya. Yani G T A hiç oynamadım da hiç görmemiş için yani hiç oynamamış gibi yapıyorum. Öyle konuşuyorum arkadaşlar. Yani. Bazılar böyle susuyor, oyunu biliyor böyle. Derler ki. Abi bu ne ya? Bu ne şimdi? Bu ne? Bu ne? Tavuk yok. Tamam. Tamam, bu böyle. Burası da garaj. Tamam oğlum da dedi. Ay dayı. Abi ne diyeyim artık sana.
Aa, buraya basınca harita açıldı. Oyun ne kadar kazıkmış lan. Buraya bastım, harita açıldı. Aslında görünmez. O ses benden geliyor. Uç kapak. Uç. Yarın da gelecek bu seri. Ama birazcık geç gelebilir yarın. Ay kamera. Bu, bu ilk dakika çekeceğim. Böyle videolarımı artık kısa çekeceğim arkadaşlar. Çok uzun çekmeyeceğim. Hmm, şunu al. Bazı kişiler G T A otuz beş dakika, elli dakika, bir saat çekiyor. Yani bu G T A üç, yani uzatılacak bir şey yok. Ya to çok şey yok. Tolga Han, Molga Han yorumlarıma yazmıştı bilmiyorum ama bana yazıyor şey Facebook üzerine. Diyor ki hmm, videolarını niye kısa çekiyorsun diyorum. Ya içimden öyle geliyor. Çünkü bazı arkadaşlarımız var. Fazla vakit olmuyor. Mesela videonun yarısını izleyebiliyor. Öf bu neydi bu neydi diye. O yüzden kısa koyuyorum yani. Mesela senin kendi durumun ben çok izlerim falan filan. Ama bazen öyle maddi durum yok. O yüzden herkese eşit pay vermek için öyle yapıyorum. Ay eziyorduk lan. Yeah. Hadi nereye? I am missed tamam. Şöyle dönüş yapalım. İşte bu görevi yaptıktan sonra videoyu sonlandıracağım. Abi ben nereden çıkıyorum ya? Neyse. <laughs> Şu kamera modunu alalım. Oyunda bazı yerleri yüklemedi arkadaşlar. Böyle direkt yüklemeyi bitirmeden durup dururken açtı. Ben neyse oynayayım dedim. Ses dosyasını galiba yüklememiş. Dosyalar tam değil. Zaten bu oyunun bir tane görevi var. sekiz adamın. O görevi ben hiç yapamıyorum. Belki oraya gelirsek belki yaparım ama yapamazsam serimizi bitiririz. Ama tabii ki de daha çok var o göreve.
Hop. Evet. Bu sahne bitsin, videomuzu sonlandıralım. Evet. Ee, bu videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Dediğim gibi zaten o yüzden ben videoları böyle uzun çekmiyorum. Herkesin vakti yok. Kısa izlesin. Bazıları izleyemiyor böyle abuk sabuk işte. Neyse. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize bakın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Bu arada like'ları istiyorum. Ee, bazı kişiler, ben bir tane videomu yazdım ki e, yorum sırf like atmayın, yorum atın diye. Yorumlarımız yok ama en son videoda S beş soktum. beş dakikada yedi kişi izledi S beş soktum videoda. Sonra bir de dört like geldi. Yani gerçekten güzel. Bu neymiş? Rampage. Nereye gitti bu? otuz saniyeydi. Bir dakika bakalım. Oğuz. Nerede lan bu ne? Bir dakika şunu. E ne yapacağım ben şimdi? Bir dakika şunu da yapalım arkadaşlar. Uy. Hadi sen de sen de. Sen de bir headshot ye. Aha. Ne oldu lan? Beyler. Neyse. Bay bay.